Herkese merhaba. Kıbrıs sorununun oluşumu ve nedenleri üzerine yapılan birçok çalışma ve tartışmada emperyalizmin sorunun kökenindeki rolü göz ardı edilmektedir sürekli bir şekilde. Anglo-Amerikan emperyalizminin adayı denetim altında tutmak için uyguladığı sistemli böl yönet politikası, toplumlar arası çelişkileri derinleştirip çatışmaları körüklediği gerçeği, doğrudan ve dolaylı müdahaleleriyle oynadığı rol genellikle ya gizlenmekte ya da yok sayılmaktadır. Kıbrıs sorununun dış boyutundan emperyalist güçlerin küresel bölgesel çıkar ve paylaşım kavgasından arındırılması, yalnızca toplumlar arası çatışmaya ve etnik çatışmaya indirgenmesi veya esasen bir Türk-Yunan düşmanlığı çatışması şeklinde sunulması genel bir yaklaşım biçimidir. Bunun yanında özellikle on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte faşist Yunan cuntasının gerçekleştirdiği darbe ve bu darbeyi izleyen Türkiye'nin yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört askeri işgali ile Anglo-Amerikan emperyalizminin herhangi bir ilişkisinin olmadığı, söz konusu olanın bir Amerikan, İngiliz dış politika veya diplomasi başarısızlığı olduğu öne sürülür. Kıbrıs'ın her iki tarafında kurgulanan resmi tarih anlatımlarında da emperyalizmin Kıbrıs sorunundaki rolüne değinilmez. Zira toplumların haklı davası ve ulusal varoluş mücadeleleri üzerinden kurgulanan ortak geçmiş ve sosyokültürel etkileşimleri yok sayan, yalana, tahrifata, karşı tarafı ötekileştirip düşmanlaştırmaya dayalı uydurma bir tarih anlatımında emperyalizmin böl yönet politikalarına ve müdahalelerine değinmek, kendi ayağına kurşun sıkmak olurdu. Kıbrıs bir yandan Kıbrıs Rum toplumu içerisindeki enosis çabalarının, bir yandan da Kıbrıs Türk toplumu içerisindeki taksimci ve ayrılıkçı kesimlerin çabalarının ve emperyalizmin hem bu çabaları kışkırtarak hem de bunlardan yararlanarak geliştirdiği komploları sonucu trajik dönemlerden geçmiştir. Kıbrıs'ta iki toplum arasındaki tarihsel, etnik ve diğer farklılıklar ve çelişkiler ile Türkiye ve Yunanistan faktörünü görmezden gelmemekle birlikte Kıbrıs sorununu yaratan ve ülkemizi böldürten Anglo-Amerikan emperyalizmidir. Emperyalist Büyük Britanya girdiği her yerde hegemonyasını ve çıkarlarını sürdürebilmek için uyguladığı etnik ve bölgesel çelişkileri körüklemeye ve böl yönet politikasını çökmekte olan Osmanlı İmparatorluğu'ndan devraldığı Kıbrıs'ta da uyguladı.
Bölgede kontrolünü sağlayıp sürdürmesi ve yayılması için bir köprü başı işlevi gören Kıbrıs'ın stratejik önemi, İkinci Dünya Paylaşım Savaşı'ndan büyük bir yıkım yaşayarak çıkan ve birçok sömürgesini kaybeden Büyük Britanya için daha da arttı. İkinci Dünya Paylaşım Savaşı'ndan sonra dünya hegemonyasını devralan Amerika Birleşik Devletleri, Büyük Britanya ile birlikte bölgede çıkarlarını korumak için Kıbrıs Adası'nı birçok askeri üs ve dinleme tesisi ile tam bir batmayan uçak gemisine dönüştürdü. Kıbrıs'ın kontrollerinden çıkıp dönemin Bağlantısızlar Hareketi ve Sovyetler Birliği ile birlikte hareket etmesini önlemek ve NATO'nun esker, askersel denetimi altında tutmak için toplumlar arası çatışmaları körükleyip sürekli istikrarsızlığa oynadılar. Doğrudan dolaylı müdahaleleri ve yönlendirmeleri ile iki NATO müttefiki Yunanistan ile Türkiye tarafından fiilen ikiye bölünmesinin zeminini hazırladılar. Kıbrıs'taki bölünmüşlük emperyalizmin stratejik çıkarları ve üstünlüğünü pekiştirmiştir. Ada üzerinde emperyalist etki ve hegemonya daha da yoğunlaşmış, her iki toplum içerisindeki milliyetçilik, fanatizm ve ayrılıkçılığın daha da güçlü zemin sağlanması sağlanmıştır. Soğuk Savaş'ın son bulmasıyla ne emperyalizm buharlaşıp havaya uçmuştur, ne de ülkemiz ve bölgemiz üzerindeki çıkarları ve denetimlerini koruma arayışları son bulmuştur. A B D'nin bölgesel sömürgecilik ve enerji kaynaklarını denetim altında tutma politikaları çerçevesinde oluşturduğu Büyük Orta Doğu Projesi Kıbrıs'ı da kapsamaktadır. Irak işgalinde, Afganistan ve Suriye'ye dönük saldırılarda olduğu gibi ülkemiz irili ufaklı birçok emperyalist askeri üs ve dinleme tesisiyle Orta Doğu coğrafyası halklarına yönelik saldırılarda sıçrama tahtası olarak kullanılmıştır ve kullanılmaya devam etmektedir. Yakın zamandan bazı örnekler bu durumu apaçık ortaya koymaktadır. İngiltere Başbakanı Theresa May yirmi iki Aralık iki bin on yedi tarihinde Ağrotur üssüne gerçekleştirdiği kısa ziyarette üste görevli yaklaşık iki yüz askere hitaben yaptığı konuşmada şu ifadelere yer vermişti. Kıbrıs'ta sizler bölgedeki askeri faaliyetlerimizin oldukça merkezindesiniz. IŞİD hedeflerine düzenlenen bin altı yüzden fazla hava saldırısını buradan yöneten, Ürdün ve Irak'ta IŞİD'le savaşan ve tekrar ortaya çıkmasını engelleyen ortaklarımız ve müttefiklerimizle çalışan bin dört yüz elliden fazla personeli destekleyen sizlersiniz. Sizin de burada Kıbrıs'ta yaptığınız Orta Doğu'daki müttefiklerimizin istikrarını desteklemek için bizim çabamıza güç vermektir.
İngiliz üsleri on dört Nisan iki bin on sekiz tarihinde Amerika, İngiltere, Fransa ile müttefiklerinin Suriye'ye yönelik hava saldırılarında etkin bir şekilde kullanıldı. Askeri üslerden kalkan onlarca savaş uçağı Suriye'ye bomba yağdırdı. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ise, bu tarihten itibaren ise Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa başta olmak üzere batılı emperyalist devletler tarafından Kıbrıs'taki üsler aracılığıyla İsrail'e, Gazze ve Lübnan'daki katliamları için askeri ve lojistik destek sağlanmaktadır. İsrail'e nakledilen silahların Amerika ve NATO'nun Avrupa'daki askeri depolarından getirildiği haberleri birçok gazetede yer aldı. A B D ve İngiltere'nin Aerotur'dan kalkan uçaklarla Yemen'deki hedefleri belli aralıklarla vurdukları haberleri yine birçok gazetede yer almakta ve yer almaya devam etmektedir. Kıbrıs olarak uzun zamandır A B D öncülüğündeki emperyalist koalisyonun Orta Doğu ve Asya'ya yönelik geliştirdikleri stratejilerin tam ortasında bulunuyoruz. Doğu Akdeniz'in askerileştirilmesi çabalarının ve geniş bir NATO paktının oluşturulması çabalarının tam merkezinde yer alıyoruz. Üzülerek söylüyorum, Kıbrıs ve Kıbrıslılar İngiliz üsleri var olduğu sürece emperyalist saldırıların ve halklara yönelik katliamların dolaylı destekçisi durumundadır. Kıbrıs ve Kıbrıslılar hiç olmadığı kadar savaş tehlikesiyle yüz yüzedir. Bu kısa eklemeyi metin dışı yapacağım için çevirmen arkadaşlarımdan özür dilerim. Yavaş gideyim ki çevirebilsinler. Son e, Christodoulidis-Biden görüşmesi de tüm bu saydığım süreç çerçevesinde ele alınması gereken bir zirvedir değerli arkadaşlar. Amerikalılar Trump sonrası yeni savaşlara, özellikle Orta Doğu'da büyük savaşlara hazırlanmaktadır ve Kıbrıs, İsrail'in Gazze'ye saldırılarından sonra korkunç bir derecede stratejik önemini arttırmış durumdadır. Hem enerji kaynakları açısından, hem bölgesel güvenlik, hem de tabii ki emperyalizmin bölgesel güvenliği, hem de emperyalizmin Orta Doğu halklarına saldırısı için Kıbrıs'ın stratejik önemi şu an artmış durumdadır. Ee, ve ülkemizi Amerikalılar özellikle sınırsız bir şekilde kullanmak istemektedirler. Önümüzdeki zirve dört artı bir, beş artı bir Kıbrıs sorunuyla ilgili yapılacağı söylenen uluslararası konferans Kıbrıs sorununun çözümüyle ne kadar alakalıdır?
Bu bahsettiğim Amerikalıların ve Batı koalisyonunun yeni Orta Doğu stratejisi, İran'ı kuşatma, Çin'le ticaret savaşı noktasında Kıbrıs'ı kullanma noktasında, bölgedeki aktörlerin yeni bir siyasi anlaşmada uzlaşmaları noktasında nasıl bir gelişme seyri izleyecektir? Bunu yakından takip etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ve e, ne yazık Kıbrıs'ın artan stratejik önemiyle emperyalizm için çok e, endişe verici çatışmaların merkezinde yer alması e, önümüzdeki dönemde büyük bir ihtimaldir diye düşünüyorum. Kıbrıs halkı ve Kıbrıs solu olarak ne yazık Kıbrıs'a dönük emperyalist komploları engelleyemedik. Ülkemizin bölünüp denetim altına alınması ve emperyalist saldırılar için sıçrama tahtası olarak kullanılmasını engelleyemedik. Kıbrıs Komünist Partisi'nin bin dokuz yüz yirmilerde ortaya koyduğu bağımsız Kıbrıs politikasına sahip çıkılmadı. İkinci Dünya Paylaşım Savaşı ve sonrasında tüm dünyada bağımsızlık, bağlantısızlık yanlısı hareketlenmeler güçlenirken, birçok sömürge bağımsızlıkları için mücadele verirken Kıbrıslılar Enosis ve Taksim politikaları peşine düştü. bin dokuz yüz altmış yılında kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti tam bağımsız olmasa da yaşatılabilir ve Kıbrıslılar lehine daha ile ileri bir noktaya taşınabilirdi. Yıkılması için her şey yapıldı. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Faşist Yunan Cuntası'nın yaptığı darbeyle yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Türkiye'nin gerçekleştirdiği askeri harekat ve işgal NATO karargahlarında planlandığı biliniyor, söylüyor ve eleştiriyoruz. Peki Kıbrıslıların, solun, yurtseverlerin bin dokuz yüz yetmiş dört trajedisi ile ilgili hatalarını konuşmayacak mıyız? iki binli yıllarda ortaya çıkan kapsamlı çözüm fırsatlarını değerlendiremedik. Kıbrıslı Türklerin büyük bir kesimi sokak ve meydanlarda hareket halindeyken, Kıbrıs Rumların büyük bir kesimi hareketsizdi. Ortak hareketlenmeyi neden başaramadık? Kıbrıslı Türk çözüm güçlerinin büyük bir kesimi, Kıbrıslı Rumların Annan planına neden hayır dediğini sormak, anlamak ve hayırın evete dönüşmesi için çabalamak yerine suçlama oyununa yöneldi ve ayrılıkçı politikaların peşine düştü. Peki Annan planını hazırlayanlar gerçekten Kıbrıs'ta kapsamlı bir çözüm mü istiyorlardı?
Yoksa her biri bir öncekinden daha kötü olan Annan Planı'nın beş versiyonu ile bugün içinde bulunduğumuz statüko mu hedefleniyordu? Annan Planı ile hedeflenen Kıbrıs'ta çözüm müydü? Yoksa yine bugün gündemde olduğu gibi emperyalist güçlerin bölgesel çelişkilerinin geçici çözümü müydü? Bunları sorgulamadık. Sol olarak, bu memleketin solu olarak sorgulamadık. Yeterince sorgulamadık. Crans-Montana zirvesinde çözümün kıyısından geri dönüldü. Çünkü müzakere ve çözüm çabalarını garantör devletlerin ve liderlerin anlaşmasına, insafına bıraktık. Kıbrıs çözüm güçleri olarak Crans-Montana'da yaşananlardan gerekli dersleri çıkardık mı? Sol ve çözüm güçleri olarak bugüne kadar yaşananlardan gereken dersleri çıkarmalı, gerekli soruları sormalı, bu sorulara doğru cevapları almalı, Federal Birleşik Kıbrıs için birlikte ve ısrarlı bir mücadeleyi her zamankinden daha yoğun bir şekilde örmeliyiz. Kıbrıslılar olarak her iki toplumdaki sol ve çözüm güçleri olarak çözüm ve barış komisyonları oluşturarak nasıl bir çözüm istediğimizi, nasıl bir Kıbrıs'ta yaşamak istediğimizi tartışmalı, çözümü kendimiz aramalıyız diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konferansı düzenleyen, emek koyan herkese, tüm yoldaşlara içten teşekkürlerimi sunarım. Sağ olun.